Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dora. Bugün sizlere sizlerin çok uzun bir süredir istemiş olduğu ve benim de size birkaç kere sözünü verip ama tutmadım küp koleksiyonum videosuyla karşınızdayım. Tam olarak ne kadar küpüm olduğunu ilk yazan arkadaşı bu arada sabitleyeceğim yorumunu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak 2x2'lerden başlayayım. Bu kadar 2x2'm var. Bu şöyle hatta yapayım. Bu MF2C. Gayet güzel bir küp. Bayağı yumuşak bir küp. Bunun bir köşesi bu arada yapıştırılmış. Çok hızlı değil ama o yüzden hızlandırıcı loop içine dökmenizi öneririm. Ama onun dışında güzel bir budget küp. Şimdi bu küpe geçelim. Bu küp neden garip döndürüyorum diyebilirsiniz. Çünkü böyle bir küp. Evet, aptallığım yüzünden böyle oldu. Sınıfta sıramın altına bırakmıştım. Bizim çocuklar da tabii çok yani velet olduğu için geçen sene 7. sınıfta. Tabii bunu almışlar. Bir tane çocuk bunu almış, yere atmış. Bir tanesi çöpe atmış. Bir tanesi parçalanıp bir başka yerlere atmış. O yüzden bulabildiğim parçalı yaptım. Yani bunun 2-3 2 tane parçası falan vardı elimde. Diğerlerinin hepsini böyle çöptenmiş. Sonra bir şeylerin arkalarındanmış. Buldum böyle. MF2S işte. Aslında güzel küp. Hatta bence MF2C'den biraz daha iyi olabilir. Burada ben de karıştırmış gibi oldum ama neyse. İşte aslında bayağı güzel bir küp. Biraz daha hızlı, yine aynı şekilde yumuşaklıkta. Yine almak istiyorsanız alabilirsiniz. Sadece çok böyle arkadaşlarınıza vermenizi önermem, o kadar. Şimdi bir dakika. Şöyle yapıp geçeyim. Burada şimdi çok kötü bir kübirik var. Bu kübirik aslında yağlanmış bir kübirik. Yani çekirdeğine her şey yağlanmış. Büyük ihtimal buna zımpara lazım. Ben nasıl arkadaşlar, ilk kübirim aslında iyiydi benim. Gittim ben ikinci yarışmamda İzmir Summer 2019'da karıştırdım küpümü. Ve gittim abi, bir baktım bu küp gelmiş. Gittim lubladım, yine kötü oldu. Ama yine de artık elimde koleksiyon için kalmış durumda. Şimdi şöyle geçelim. Bu yeni kübü 2x2. Şeyde almıştım. Kasım'da falan. Baya güzel dönüyor aslında yani. Biraz corner cut'ı kötü ama bayağı hızlı dönüyor onun dışında. Bu da looplanmış. Bu arada hepsini arkadaşlar setuplamaya çalıştım küplerimi. Yani öyle düşünün öyle. Bu Shingen. Gogan Shingen. Bayağı güzel küp aslında. Ama bir de işte güzel küp olduğundan dolayı ben bunun magnetiyle çok güzel sub 5 average almıştım. Sub 5 değilken. Yani sub 5 değil, özür dilerim. Sub 6 average almıştım. Çok iyi gelmişti. O yüzden bunu magnetlemeyi düşünüyorum. Zaten backup main'im. Gogo Shingen.
Şimdi son küpüm ise 2x2'de. YJMGC 2x2 main'im. Baya güzel bir budget 2x2. Corner cut'ı falan da müthiş zaten. Gördüğünüz gibi çok az yerden alamıyor corner cut'ı. Yani 2x2'lerim böyle, dediğim gibi bu da main'im. Şimdi 3x3'lere geçelim. İlk önce kırtasiye küpüyle başlayacağım. İki tane kırtasiye küpüm var. Bu arkadaşlar benim küpe başlamadan önce vardı bende. Ve bayağı kötü. Gördüğünüz gibi patlıyordu aynı zamanda. Kırılmış zaten şurası. Arkadaşlar ben bu küpü evimde küp çözmeye başladığım andan itibaren yavaş yavaş parçaları toplamaya başladım. Yani bir parçası bir köşesi hatta ya da bir kenarı ben bu eve taşınıncaya kadar yoktum. Ben tam diğer eski evimden taşımak için eşyaları topluyordum. Televizyon büfesinin arkasında buldum bir parçasını. Sonra işte birkaç gün önce de arkadaşlar bayağı kötü dönüyordu bu. Ben arkadaşlar bu küpü zımparaladım. Böyle kırtasiye küplerini bence zımparalayın yani. Çünkü eskiden loop dökmüşüm, hiçbir şey yaramıyordu. Zımparaladıktan sonra kendine geldi ve loopladım sonra iyi oldu. Yani evet. Sonra bu başka bir kırtasiye. Bu da gördüğünüz gibi patlıyor. Çok patlıyor. Yani öyle diyeyim. O kadar patlıyor ki görüyorsunuz yani. Bu arada ben bunu zımparaladım. Yani az önce sanırım dedim zaten ama yine de söyleyeyim, yine zımparaladım, daha iyi oldu. Çünkü aynı şekilde arkadaşlar dediğim gibi kırtasiye küpleri zımparalamadıkça direkt looplayınca yine bir boka yaramıyor. Özür dilerim, bok dedim. Büyük ihtimal bir şey sesi koyarım oraya. Yani o yüzden yine zımparaladım ben bunu. Sonra güzel oldu. Hatta şöyle ilk yani fena logom olmayan logom yapmıştım. O da zaten yırtılmış. Sonra rengi zaten full siyah griydi. O yüzden böyle. Bu da. Şimdi arkadaşlar Warrior'lara geçelim. Bu benim arkadaşım Arı'nın verdiği şey. Chi Warrior W. Looplamadım ben bunu. Looplamadım çünkü bilerek böyle hızlı sevdiğim için. Baya güzel küp aslında. Bu da benim loopladığım, kendi N11'den aldığım Chi Warrior W. Bu da güzel ama biraz loopladım işte yavaş oldu. Çünkü çok çözmüyorum. O yüzden loop içinde kalıyor. Yavaşlatıyor. 3x3'lerden şimdi kübiriklerle devam edelim. Bu kübirik, eski kübirik 3x3. Namı diğer Chi Sale.
Baya benim ilk küpümdü. Hatta arkadaşlar ilk küpümü ben hemen size bulayım, şimdi göstereyim. İşte arkadaşlar bu da benim ilk küpüm. Böyle ilk küpüm olduğu için kutunun içine saklıyorum. İşte aslında ilk küpüm değil ama küp çözmeyi öğrendiğim ilk küp. Benim ilk küpüm şu. Ama yani bilmiyordum çözmeyi. Şöyle şu kübirik. Bana şu an bayağı kötü geliyor aslında ama eskiden çok seviyordum. Şu köşesi kırıldı. Böyle. O yüzden bu paketin içine koydum. Evet, şimdi kübiriklere devam edelim. Bu sonra aldığım kübirik. Arkadaşım Ulaş'la beraber Toy Shop'tan beraber almıştık. Lubladım. Yine güzel küp bayağı. Şimdi de yeni kübirik olan Chi Sale W var. Bu da lublanmış ama ben arkadaşlar bunu kübirik olarak almadım. ckstoretr.com'dan, tabi o zaman sitesi yoktu. Yani Kutay'dan aldım. Lublanmış şekilde Supernova versiyonu. Şöyle işte. Bu da bayağı güzel küp. Yeni kübirik. Lublayınca bayağı güzel oluyor. Şimdi şöyle bir küçük 3x3'üm var. 45 mm. Benim o ilk kübirim kırıldığında ben bununla küp çözüyordum. Hatta buna rekor kırmıştım. Sonra şimdi bunu geçelim. Bu arada Kümi Classroom bu. Şimdi böyle bir anahtarlık küpüm var. Ben uzun bir süre bunu anahtarsız olarak kullandım. Çünkü takamıyordum. Çok garip bir anahtar şekli var yani. Normal anahtarlık küplerden gibi değil. Yine içine azıcık lup döktüm. Yine kötü ama en azından biraz daha iyi idare ediyor. Buna markasını bilmiyorum. AliExpress'ten direkt anahtarlık Rubik küp diye almıştım. Yani böyleydi bu da. Şimdi arkadaşlar en iyi 3 çarpışlarım kaldı. Tek elime You Needle Magic M. Ben magnet dedim. Kendim bunu magnetledim. Biraz küçük olduğu için ya 55.5 mm ya da 55 mm. Çünkü 55.5 mm, o yüzden tek el için kullanıyorum. Sap kırkım zaten. Baya güzel küp işte. Renkleri ama çok kötü. Ya gidiyor yani. Renkleri güzel ama. Şimdi bu da main'im. Moy Velum GTS uçağım. Baya güzel küp. Herkese öneririm ama biraz pahalı. Onu söylemek istiyorum sadece. Yoksa çok güzel küp zaten. Yani şimdi 3x3'ler bitti. Ben yine de size hepsini göstereyim aynı anda.
Bütün işaretlerim de böyle. Kaç tane olduğunu tabii siz bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar 4x4 ve 5x5'e geçelim. Şöyle hepsini aynı anda almak istiyorum. Çünkü çok az var. Şunları da şöyle alalım. Şöyle bir tane 4x4'üm var. Yusuf ve 2M zaten kutu açılımı kanalımda var. 600 TL'lik bir kutu açılımında. Baya güzel küp. Çok seviyorum. Main zaten. Tek bir tane daha var ama onlar parçası yani böyle kayıp ya da bozuk küp. Şimdi Yushin Cloud 5x5 ilk 5x5'im. Kötü değil. Ama yani başlangıç için iyi olabilir. Ama ben biraz alırken biraz pahalıya almıştım. Ama yine başlangıç için iyi bir şey. Bu da main'im. YJ Yuchang B2M. Arkadaşım Emirhan'dan aldım bu da. Küpü bırakıyorum demişti o yüzden. Hatta geçen gün benden tekrar istedi. <laughs> Ama ben de satmayacağım dedim. <laughs> Geri. Yani öyle. Güzel küp bayağı main'im dediğim gibi. Şimdi 4x4'lerde 5x5'ler bunlar. Başka arkadaşlar yani böyle küp şeklinde eventler var ama tam küp değil işte. Şimdi onlara geçelim. Bunun ilk Square One'ları göstermek istiyorum. Bu ilk Square One. Kifa. Strip yapıyor yani sıkınca kendi kendine arkadaşlar gevşiyor. Bu arada biraz gevşek şu an hatta. Şu an birazdan yani patlatabilirim hatta. Bu arada bu 20 25 liraya ne almışım? İçine yani primer. Bayağı güzel, çok yumuşak bir hissi var. İlk Square One alacaklara herkese öneriyorum bunu. Cheeky Fa'yı. Şimdi bu da Yushin Little Magic M. Ama sadece slice'ı magnetik değil. Katmanları magnetik. Bu arada zaten kullanılmıyor WCA'de. O yüzden yeni Square One alacağım. Neden? Çünkü şurası şöyle. İskender abi olmaması dedim. Şimdi arkadaşlar Pyraminx'lere geçelim. İki tane Pyraminx'im var. Yushin Pyraminx. İlk Pyraminx'im. Lubladım ve biraz gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Tek sorunu stabil, hiç stabile değil yani. Ellerim mesela ben bunu döndürüyorum. Gördüğünüz gibi bakın buralara dönüyor. Hatta bazen kaç kere öyle döndürürken buralara dönmüştü, artı 2 bir kere yemiştim hatta öyle yarışmada. Onun dışında çok yumuşak bir, gayet hızlı, çok hızlı değil ama tam kontrollü bir hızda. Bu da Yoshino olan Pyraminx'ten main'im. Az önceki backup'ımda. Bu da bayağı hızlı bir Pyraminx. Magnetli. Yani magnetik. Uçları da hiç böyle dönmüyor çünkü uçlarındaki magnetler çok güçlü.
Bayağı güçlü dediğim gibi. Bayağı güzel bir Pyraminx. Yani böyleydi arkadaşlar Pyraminx'lerde. Arkadaşlar şimdi Skewb'a geçelim. Skewb'um X-Men Wing'i Magnetic Skewb Concave. Bir tane daha Skewb'um var arkadaşlar ama çekirdeği kırık. O çekirdeği kırık olmasaydı bir tane daha onu backup'ım olarak yapacaktım. MF Skewb. Böyle bir kutuda geliyor bu da. Gayet güzel yani. Çiğ yazıyor üzerinde. Mofang G yazıyor. Baya güzel bir küp. Şimdi Megaminx kaldı sanırım tek WCA olarak. Megaminx'in de Chi Chiang S Megaminx. Yeni bir Megaminx almayı düşünüyorum. Galaxy V2 LM ya da V2L. Normal V2 bana küçük geliyor çünkü ben buna çok alıştım. Bu bayağı büyük bir Megaminx. Başlayanlar için herkese önerim yani. Çok güzel bir Megaminx. Şimdi arkadaşlar non WCA'lere geçelim. Arkadaşlar 4 tane non WCA'im var. İlk önce Mirror Cube'den başlamak istiyorum. Böyle Shengshou Mirror Cube. Bu arada küp alacak, yani mirror alacaksınız, Shengshou almanızı öneririm. Gevşetince ve azıcık içine loop dökünce müthiş oluyor. Hatta corner cut bile alıyor yani. Kesinlikle bence MF almayın çünkü onların bazı parçaları aynı. Ama bu küpte hiç aynı olan parça yok yani. O yüzden daha iyi ve bayağı güzel dönüyor. Şu sticker'ı arkadaşlar bende ama tam takmadım çünkü çıkıyordu. Şimdi arkadaşlar buna geçelim. Bu Bump Cube diye geçiyor. Küp şeyde vermişlerdi bize. Kanguru matematik yarışmasında hediye olarak. Çoğu kişininki patlamıştı. Ama benimki hiç patlamadı. Loopladım hatta ben. Baya güzel bir oldu. Hatta azıcık corner cut bile alıyor. Yani öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar bu Infinite küp. Tam çözülecek bir küp değil, aslında çözebiliyorsunuz. Şu resimleri mesela şu an tam bir dakika, bir dakika olacak. Şu an mesela tam uyuşmadı şuralar mesela. Bunları çözebiliyorsunuz ama çok kolay bir şekilde çözülüyor zaten. Bu da biraz da eğlencesine bir küp. Infinite küp getiriyorsunuz. Sonsuza kadar böyle aynı hamleleri yaparak bu yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar 1x1 var. Bunların ben bu arada belki kendim sticker yaparım. İşte öyle. Ama şu an sadece 3 tane yüzünün sticker'ı var. Bu da zaten kırık. Bir tane arkadaşı Ulaş'ın küpü vardı. Arkadaşım Ulaş'ın, ondan almıştım. Vermişti bana. Kendim istemiştim. Bu kadar işte. Non WCA küpüm var. Ha bu arada bir tane daha non WCA küpüm var. Bu Snake küp. Yani böyle bir küp. Şöyle garip şekillere dönüyor.
Ben buna böyle şey yaptım. Top yapmayı arkadaşlar bir kere yapmıştım, sonra karıştırdım. Ezberleyemiyordum. Bana çok zor geldi. Aslında çok kolaymış ama ben yapamadım. Ben böyle bir dikdörtgen yaptım ki. Arkadaşlar şimdi küplerim bitti. Size küplerim dışındaki aksesuarlarımı göstereceğim. İlk önce timer'dan başlayalım. Zaten kutu açılmış yapmış oldum. Speed Stacks Gem for Timer, yani Generation 4 Timer. Baya, baya güzel bir timer. En iyisi zaten. Şimdi arkadaşlar şeylere geçelim. Küp stacklere. Arkadaşlar normalde bu şeffaflardan biraz daha vardı ama ben evimde kaybettim. Bir tane cubicle'ım var. Bir tane üzerine hiçbir şey yazmayan. Bir tane daha üzerine hiçbir şey yazmayan. Şurada bir tane kübiriklerden çıkan var. Bir tane daha kübiriklerden çıkan var. Böyle işte. Bir de 10 tane şeffaf sipariş etmiştim ama şu an elimde 7 tane var. Dediğim gibi kayboldu. Sonra arkadaşlar şu var. Böyle küpünüzü koyup tam böyle yarışma için yapılıyor. Şimdi arkadaşlar ben size şunları göstereceğim. Bu benim bir paketim. Burada böyle şeylerim var ilk önce. Şunları göstereyim. Bu paketler ne oluyor? İlk önce şunu sonra göstereceğim. Bu paketler arkadaşlar böyle bir tane Angstrom kartım var. Bir tane şöyle bu eskisiydi. Bu yenisi Pro Shop kartı. Sonra eski Speed Cube Shop kartı var. Sonra arkadaşlar yeni Speed Cube Shop kartı. Sonra burada Yushin'in Magic için artı Sky Full Bright artı Sky Blue stickerlar var Cubicle'dan. Bu da arkadaşlar iki paket aslında. Şöyle göstereyim. Bunda bir tanesinde şeyleri kullanıyorum. Sticker ayırıcıları. Şunda da arkadaşlar bir tane daha böyle eski Speed Cube Shop şeyi var. Bir tane daha sticker ayırıcı var. Bir tane logo var. Ve Yushin'in Magic stickerları var yine. Arkadaşlar yani bunlar da böyle. Şimdi diğer şeylere geçelim. Arkadaşlar bu pakette yine bir tane böyle İzmir Summer kartı var. Sonra iki tane elimde daha iki tane yok. Ben şu an ama yanındakileri göstereceğim. Dora DS Cuber şeyleri var. Rozetleri var. Birkaç tane kişiye dağıtmıştım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane siyah sticker'ım var. Şurada böyle magnetlerim var. Bir sürü çeşitler var. Şöyle bir çeşit var. Böyle bir çeşit var.
Sonra arkadaşlar bu Moyu'nun şeyinden çıkmış olan ayırıcılar. GTS 3M'den. Bunlar da arkadaşlar GTS 3M'in ayarlarını yapmak için olan parçalar, şu ayarını yapılıyor. Sonra bir tane arkadaşlar şurada Moyu kartı var. Sonra arkadaşlar burada ise bir tane daha böyle Moyu kartı var bu arada. Gia Franco Juan Key var. Blindçı sanırım. Öyle biliyorum yani. Burada arkadaşlar bir sürü sticker var. Ben bunları nereden aldım? Bir tanesini harcamışım hatta. Ben bunları İskender abi arkadaşlar İzmir Open 2020'de dağıtıyordu böyle bedava. Ben gittim arkadaşlar aldım. İskender abi umarım bu videoyu görmezsin. Amin. Yani umarım görmezsin. Böyle bir sürü çeşit arkadaşlar, pembesinden moruna, garip grisine, böyle garip garip renkleri var. Yani baya güzel renkler var içinde sticker olarak. Sonra arkadaşlar dediğim şey var burada. O Mirror Cube'ün sticker'ı var. Yani arkadaşlar böyle bunlar da. Şimdi arkadaşlar bir de şu paketi göstereyim. Bu paket arkadaşlar ben bir tane okulun sınavında vermişlerdi. Burada Moyu'dan GTS 3M'den çıkan tornavida var. Şurada bir tane Z-Loop. V3 Cubicle. Sonra bir tane de arkadaşlar Z-Loop var. Neredeyse bitmek üzere. Bir tane markasız Loop var. Bir tane DNM 37 küçük var. Bir tane de arkadaşlar küçük DNM 37 var. Bu küçük olan bitmek üzere. Arkadaşlar ben bu videoyu ana video bittikten sonra çekiyorum. Çünkü şunları göstermeyi unutmuşum. İki tane blindfold'um var. Yani göz bandım. Gözü kapalı için. Ve arkadaşlar bu öyle bir şeyler dolusu da küpbekim var. Şöyle bir tane büyük küpbek. Sonra bir tane şöyle bir tane buldum. Bu da iki tane küp, 2x2 sığıyor. Bunlar da tekli küpler. Bunların için arkadaşlar küçük bir tane küp, yani iki tane küp koyabilirsiniz küçük olduğu sürece ve bir tane de böyle Moyu GTS 3M'in yanında göndermiş olduğu gangbag var. Çok saçma. Evet arkadaşlar yani küpbeklerimde ve blindfoldlarımda bunlar. Şimdi arkadaşlar bütün koleksiyonumu önüme geçirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şeyim var. Bu da benim bir yere böyle yapış şey yani dikebiliyorsunuz. Bu da böyle bir güzel bir logo. Şimdi dediğim gibi bütün küpleri ortaya getirdim. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve daha fazla böyle video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Size kalp atmaya çalışacağım. Kanalıma yine dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.